Merhabalar, hoş geldiniz. Yine muhteşem bir gelin bohçasıyla sizlerleyim. Güneş vurduğu için çok iyi görünmüyor, kusura bakmayın. Ama ben sizlere yine de göstereceğim. Böyle genel bir liste yaptık. Bu ürünleri Almanya'dan bir müşterime hazırladım. Önce listeyi size göstereyim, sonra ürünlerimi. Bakın burada muhteşem bir mutfak takımı var. 21 parçalık büyük set. 12 kişilik 12 tane peçetesi var. İçerisinde fırın örtüsü, perdesi, masa örtüsü, runner örtüleri. Ondan sonra başka önlüğüyle, mutfak önlüğüyle çok güzel. Bakın burada 10 tane Özdilek marka havlularımız var. Gördüğünüz gibi nakışlı örtülerimiz var. Arnavut oyması. Burada ipekli örtülerimiz var. Şu şekilde. Şimdi gelin seti de hazırlayacağım. Sen burada bekle. Şimdi şurada gelin setini de sizlere göstereceğim. Önce buradaki ürünleri göstereyim. Bakın burada demoripek sık iğne oyası bir mevlüt örtüsü, tespihiyle takım, bir tane moru. Burada hediyelik setlerimiz var. Mor, bordo, lif takımlar. Etmek zorundayım. Kusura bakmayın, yayın sırasında açamıyorum. Gördüğünüz gibi Tunus patikleri birbirinden güzel. Bu şekilde bakın üç kenar el işi iğne oyası yapılmış. Çok güzel bir set. 5 şiş patikler, hediyelik kadife seccadeler. Şöyle ipekli örtümü size tekrar göstermek istiyorum. Nasıl da ışıl ışıl yandığına. Dikkat lütfen, gelin örtüsü olarak kullanılan çok şık bir örtü. Bir tane beyaz iğne oyası mevlüt örtüsü ve babet takımı. Gördüğünüz gibi burada bir tane de mavi set hazırladım. Burada da yine mavi olduğu için bir seccademiz, üçlü lif takımımız, babetimiz, havlumuz, mevlüt örtümüz, cenk yazmamızla gerçekten çok güzel bir takım oldu. Direkt alın, hediyenizi yapın. Bizim ürünlerimiz bu şekilde. Her bütçeye uygun hazır bohçalar, setler yapıyorum. İster biraz daha uygun fiyatlı olun, ister birkaç parçasını çıkarın, isterseniz daha özel tasarım ürünlerden hazırlatın. Gördüğünüz gibi bu gelin setini sürekli yapıyorum. En çok beğenileni pudra ve altın sarısı oluyor. Bir de buna bohça süsü ekledim. Gördüğünüz gibi sık iğne oyası hem nakışı yapılmış, her yeri gerçekten çok güzel bir şey bakın. Nakışlanmış kadife seccade üzerine bohçası, ipekli mevlüt örtüsü, tesbihi, kadife havlusu, çantası, babeti ve burada bohçasıyla gerçekten çok şık bir takım. Şimdi bunun çiçeklerini dikeceğim. Henüz hazır değil, dikmedim. Üzerine ekledim, yerleştirdim. Onun yapıştırmasını yapacağım. Ardından bu ürünleri kargolayacağım. Bu süreci takip etmek isterseniz, gelin bohçasına neler koyduğumu tekrar görmek isterseniz sizler de takipte olun. Çocuğum gel.
Şimdi çocuğa vereceğim kamerayı tutsun. Ben burada şu şekilde tut. Ben burayı yaparken burayı göster, olur mu? Şöyle ben sizlere burayı nasıl yaptığımı göstereyim. Şu şekilde tasarımını yaptım zaten. Hepsinin üzerine çiçeklerini ekliyorum. Bu çiçeklerin tamamı el işi iğne oyasıdır. Hiçbir ürünümüz hazır değil. Birkaç tane makine işleme ürünümüz var. Onların hangileri olduğunu ben zaten sizlere söylüyorum. Onun dışında bakın burada kadife seccadenin kendisi, işte burada yaptığımız çiçekler tamamı el işçiliği olan ürünlerdir. Ailece yapıyoruz. Kendi el işi ürünlerimiz biliyorsunuz. Bohça açılışları yapıyorum. Paket açılışları, ailemden gelen ürünleri de sizlere gösteriyorum. Sülalemden bohça geldi dediğimde birçok kişi merak ediyor ne oldu, ne geldi diye. Videoları var. Seyredebilirsiniz. Hepsini inceleyebilirsiniz. Sülalem gönderiyor. Ben de satışlarına destek oluyorum. Ben de tabii ki yapıyorum. Ama işler o kadar zor ki gerçekten el işini yapmak büyük emek istiyor, sabır istiyor. Bu şekilde sizin vaktiniz yoksa biz sizin için hazırlıyoruz. Tam set bohçalar, süsüne varana kadar el işi bohçasından, süsünden, mevlüt örtüsü, seccadesi, siz ne istiyorsanız bir bohçada olması gereken el işi ürünlerin tamamı elimizde hazır. Hemen hazırlayıp son haline getirip müşterilerime gönderiyorum. Dünyanın her yerine kargomuz var. Şöyle biraz daha yakınlaş, yakından da göster ürünlerimizi. İğne oyası yapmayı bilenler inceleyebilir. Ürünlerimizin güzelliğini, kalitesini. Gerçekten sık iğne oyası şu çiçekler. Benzerleriyle karışmasın lütfen. 3 yapraklı çok güzel ürünler hazırlıyoruz. Yapmış olmak için değil, severek, isteyerek yaptığımız için en güzelini yapmaya gayret ediyoruz. Sağ olsun müşterilerimiz de çok beğeniyorlar. Çoğu zaman yurt dışından daha fazla müşterim geliyor. Türkiye'de tabii ki müşterimiz çok ama yurt dışında çok daha fazla görüyorlar, biliyorlar. Bir alan memnun kaldığında sağ olsun herkese tavsiye ediyor. Bu şekilde sürekli yurt dışına büyük kargolar hazırlıyorum. Bakın gelin setimiz hazır. Bu birazdan soğuduğunda hiç hareket etmez, kıpırdamaz olacak. Kesinlikle düşmez.
Özellikle yapıştırma yapıyorum çünkü sık iğne oyası olduğu için çiçek, ben bunu dikersem üzerinden dikiş izleri belli olur. Bu nedenle bakın çiçeğin orijinalliği bozulmasın diye burada orijinal tesbihimiz de var. İğne oyası mevlüt örtüsüyle unuttuğum var mı diye kontrol ediyorum. Burası tamam. Bu seti size tekrar göstereyim. Bakın bu şekilde çok şık bir çantamız var. Çantaya ipekli örtülerinizi koyabilirsiniz. Terlik gibi özel ürünlerinizi, geceliği koyabilirsiniz. Tabii ki olsun, devam et. Babetimiz el işi, yine el işi. Üzerine de bu şekilde çiçekler ekliyorum. Şimdi ben bunun paketlemesini yapacağım. Sizlere de göstereyim. Şöyle geçeyim ben. Sizlere tek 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 paketleme yaparken de nasıl bir işlemden geçirdiğimi, neler yaptığımı size hepsini göstereceğim. Şimdi burayı Almanya'ya göndereceğim için mümkün olduğunca az paketleme yapacağım. Çünkü kargonun fazla tutmasını istemiyorum. Şu tarafa gelip şuradan şöyle gösterebilirsin. Şimdi kargoda ola ki zarar görür diye tabii ki hepsini önce tek tek torbalara koyacağım. Bakın 10 tane Özdilek havlumuz var. Onları önce şöyle temiz temiz güzel torbasına yerleştireyim. Türkiye'de bir paketleme olsaydı daha da özenli bir paketleme yapabilirdim. Dediğim gibi Almanya'ya giderken paketin az yer tutması için, kargonun küçük olması için biraz daha sıkıştırmak zorunda kalıyorum. Bu noktada ürünlerde kırışıklık olabiliyor. Ürünler elinize geçtiğinde ılık bir ütüyle hafifçe ütülemenizi rica ederim. Bu durumda hiçbirine zarar gelmez. Hepsi güzelce kullanıma hazır hale gelir. Gördüğünüz gibi şu an hepsi hazır ama kargoda zarar görebiliyor sıkıştığı için. Bakın burada mevlüt örtülerini tek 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 koyuyorum. Şurada takımı bozmamak için tesbihini de içine ekliyorum. Babetin şıklığına bakar mısınız? Ürünlerimizin tamamının el işi olduğunu sizlere söylemiştim. Burada listemiz, mutfak takımını en alta koyacağım. Hem de paketi korur. Çeyizlik ürünler olduğu için mümkün olduğunca dikkat ediyoruz. Özenli bir paketleme yapmaya çalışıyorum. Müşterilerim de sağ olsun çok beğeniyorlar ama maalesef kargoda sıkıştığı için şimdi ipekli örtüleri özel olarak ayırmak istiyorum. Onları rastgele bir pakete koymak istemiyorum. Daha güzel olsun, şık dursun istiyorum. O yüzden onları ayrı ayrı paketleyeceğim. Bakın bu da hazır. Şimdi mutfak takımı, havlular. Burada ipekli örtüleri ayrı ayrı koymak istiyorum.
Görüyorsunuz değil mi? Şöyle tertemiz, güzel. İnşallah hiç zarar görmeden yerine ulaşır. Bugüne kadar kargolarımız hep sorunsuz yerine ulaştı. İnşallah bu kargomuz da sağ salim yerine ulaşır. Bu müşterim aslında Mardinli. Mardin'e gidecek bu ürünler. Ama şu an Almanya'ya istiyor. Çünkü oradan kız alma, söz, nişan artık tam ayrıntısını bilmiyorum. O aşamada Mardin'e gönderilecek. İnşallah bana da videoları gelir. Ben de sizlerle paylaşırım. Bakın bu da mor ipekli örtümüz. Bu şekilde takımı bozulmasın diye tespihiyle bir ekliyorum. Burada iki tane setim vardı. Bu setleri de yine setini bozmadan bu şekilde paketleyeceğim. Bunları bakalım. Kapat. O zaman şarjım bitmek üzere olduğu için şu an yayını durdurmak zorunda kalıyorum. Size şöyle genel olarak hepsini gösterdim. Yurt dışına yaptığımız bohçaları da sizlere tek tek gösteriyorum, hazırlıyorum. İstediğinizi siz de sipariş verebilirsiniz, hazırlayabilirsiniz. Hoşça kalın.